Günün bülteniyle karşınızdayım. Ben Ercan Tekin. Öncelikle dün akşam çok güzel bir yardımlaşma örneği gösterdi bütün ülkemiz, halkımız. Umarız bu yaraları tez zamanda sararız. Ülkemiz insanı güzel şeyler hak ediyor arkadaşlar. Bizler iyi insanlarız, bizler güzel insanlarız. Bizlerden kimseye kötülük gelmez. Herkes elinden geleni yaptı dün. Bizler de Baco Bendik ailesi olarak küçük de olsa bir katkıda bulunduk. Umarız tez zamanda bu zorlu günleri hep birlikte el ele aşarız. Arkadaşlar bülten dolu. UEFA Avrupa Ligi maçları, UEFA Konferans Ligi maçları var. Buradan biz 4 maç seçtik sizler için. Bugün bir ilk yaptık. Herhangi bir golle alakalı bir kupon yapmadık. Tamamen maç sonucu üzerine bir kupon yaptık. Dün hatırlarsanız bizi takip edenler görmüşlerdir. Kuponumuz tuttu. Güzel bir meblağ kazandık. Umarız devamı gelir. Bunun için yoğun çaba içerisinde risk analiz merkezimiz ve bizler. Bugün de yine bültenimizdeki maçları size kısaca yorumlamaya başlayalım. İlk maçımız Ajax Union Berlin. Ajax biliyorsunuz Alfred Schreuder'le yolları ayırdıktan sonra eski oyuncusu, eski efsane oyuncularından John Heitinga'yı göreve getirdi. John Heitinga göreve geldikten sonra Ajax toparlandı. Seri galibiyetler aldı. Dolayısıyla çok formdalar. Bol gollü maçlara imza atıyorlar. Diğer tarafta Union Berlin, Alman Ligi'nin sürpriz ekibi arkadaşlar. Ligde Bayern Münih'in hemen ardından ikinci sırada şampiyonluk mücadelesi veriyorlar. Onlar da çok formdalar. Son maçta deplasmanda Leipzig'i 1-0 mağlup duruma düşmelerine rağmen oyundan kopmadılar ve 2-1 deplasmanda yenmeyi başardılar. Onlar da çok formda geliyorlar. Ama ben bu maçta açıkçası Ajax'ı favori görüyorum arkadaşlar. Kendi evinde bu tür turnuvaları oynamayı seven, kendini ispatlamaya çalışan bir teknik direktöre sahipler. Dolayısıyla bu maçta 1.84 orandan biz Ajax'ın galibiyetini kuponlarımıza koyduk. Analizlerimiz Ajax'ın maçı kendi evinde 2-1, 3-1'lik skorlarla alabileceği yönünde. Bir diğer maçımız Barcelona Manchester United. Yine iki formda takımın maçı. Barça'nın son 6 maçının tamamını kazandı arkadaşlar. La Liga'da oynadığı 6 maçın tamamını kazandı. Diğer tarafta United son 6 maçın 5'ini kazandı. Birinde de berabere kaldı. Şanssız bir beraberlik açıkçası. Çok iyi oynadıkları maçtı. İki formda takım, iki güçlü takım Camp Nou'da bir araya gelecekler. Biz Barcelona'nın bu tarz maçları daha iyi oynadığını düşünerekten ve Manchester United'e göre daha formda olduklarını düşünüyoruz. Dolayısıyla biz bu maçı Barcelona'nın düşük skorla da olsa 1-0, 2-1 gibi alacağını düşündük. 1.56 orandan kuponlarımızda Barça galibiyetini biz koyduk. Günün 3. maçı Trabzonspor Basel maçı arkadaşlar. Tabii ki teknik analiz kısmına gelecek olursak Basel çok kötü bir dönemden geçiyor. Teknik direktör değişimi de yaşadılar. Liderin 20 puan gerisindeler.
Dolayısıyla da çıkış arayan bir takım. Toparlanma sürecine girdiler mi? Evet girdiler ama bu Trabzonspor için ne kadar önemli? Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Trabzonspor maça teknik taktikten ziyade deprem için moral olsun diye arkadaşlar hazırlandılar. Bu maçta alınacak bir galibiyet en azından bir nefes, bir moral olacaktır ülkemiz için. Motivasyon çok yüksek. Trabzonspor'daki arkadaşlarımla kimle konuşsam, dün akşam Siopis'le bir görüşme yaptım. Siopis bu maçın bizim için futboldan daha önemli olduğunu söyledi. 1-0 da olsa kazanıp Türk halkına moral vermek istediklerini söyledi. Keza Uğurcan Çakır'la yine sabah telefonda görüştüğümde Ercan abi dedi, bu maç bizim için çok duygusal maç. Uzun süredir bu kadar duygusal maça çıkmamıştım. Kazanmak için elimizden geleni yapacağız diye söylediler. Motivasyon yüksek. Tabii ki futbol her sonucu açık. Kazanmak için oynarsınız. 90 dakikada, 90. dakikada gol yiyip mağlup olabilirsiniz ama ben Trabzonspor'un bu ortamda, bu şartlarda galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok teknik analiz kısmına girmiyorum. Basel yıllardır Şampiyonlar Ligi'ni domine ederdi. Gruplardan çıkardı mutlaka ama onlar bu sezon sıradan bir takım görüntüsü de tabii bunun da etkisi olmadı değil. Günün son maçı Leverkusen Monaco. Arkadaşlar Leverkusen Alman Ligi'nde çok da iyi değil. Dalgalı bir formu var. 3 maç kazanıp bir maç kaybedebiliyor. Kazanır dediğiniz maçı kaybedebiliyor. Diğer tarafta Monaco son derece formda. En son Paris Saint-Germain'i arkadaşlar 3-1'lik skorla geçtiler. Son 6 maçta mağlubiyetleri yok. Dolayısıyla bu maçta biz Monaco'nun 2.88 orandan maçı alacağını düşünüyoruz ki ben Leverkusen teknik direktörü Xabi Alonso'nun da çok açıkçası iddialı olduğunu düşünmüyorum maçın. Günün dolayısıyla bu maçta da arkadaşlar ufak bir köpek saldırısına uğradım şu anda. Yine yayınımıza devam ediyoruz. Dolayısıyla güzel bir maç, güzel bir skorla Monaco'nun ben maçı alacağını düşünüyorum. 2-1'lik skorla. 4 maç seçtik sizler için. Umarız faydalı olur. Umarız kazançlı olur. Oranlar yüksek. Oranlar zor. Ona rağmen yine keyifli bir akşam bizleri bekliyor diyelim. Hepinize keyifli bir akşam diyorum. Mersin'den hoşçakalın.